Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Şok Market'teyim arkadaşlar. Bugün Şok Market'e gelmiş olan güzel aloe veraları sizlere tanıtıyor olacağım. Benim de aloe veram olsun diyorsanız, benim aloe veram yok almak istiyorum derseniz işte sizlere güzel, sağlıklı, hatta yanlarında güzel yavrularını vermiş olan aloe veralar var. Şöyle elime alıp tek tek gösteriyorum. Nasıl yavruları var mı? Saksı ağır, oldukça ağır bir saksısı var bunların. Sizler de gittiğinizde bir alın kaldırın elinize. Gerçekten sizlerdeki de ağır mı bir bakın. Toprağına dokundum. Sanki bahçe toprağı değil, torf toprak gibi yumuşaklığı da var ama oldukça ağır. Belki altına taş yerleştirmiş olabilirler. Birçok nedeni vardır bunun ama saksıyı dökmeden bunu bilemeyeceğiz. Şöyle size yavrularını göstereyim. Bakın bunun her tarafında hem önünde hem arka kısmında yavruları var. Yani gelişmekte olan yavrularını vermiş olan güzel aloe veralar bunlar. Aloe veraları evde besliyoruz. Biz hanımlar bunları birçok şekilde kullanabiliyoruz. Jelinden yararlanabiliyoruz. Cilt bakımları yapabiliyoruz. Alıp direkt kesip elimize yüzümüze kullanabiliyoruz. Yanık lekelerine iyi geliyor. Eliniz bir yeriniz direkt ocağa değdi, yandı mı ya da sıcak bir tencere temas etti mi? Hemen aloe veradan bir yaprak kesip onu yaranıza ya da yanık olan parmağınıza koyun. Çok faydasını göreceksiniz kısa süre içerisinde. Ben de başıma böyle bir iş gelmişti. Tezgah üzerinde duran bir yaprak aloe veradan faydalanmıştım ve izi de kalmıyor. Yani her evde olması gereken bir bitki bu. Sizler de alıp kolay bir şekilde bakabilirsiniz. Bakım videolarda kanalımda mevcut. Çok da bakımı kolay olan bir bitki, zahmetsizdir. Fiyatı da 12,90 TL arkadaşlar. Bunlar yeni gelmişler. Ben de sizlere hemen videosunu çekip paylaşmak istedim. Almak isteyen arkadaşlarımıza duyurulur arkadaşlar. Böyle bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.